Okan Buruk ne diyor? Okan Buruk, Türk hakemleri gibi yabancı hakemleri de eleştirmemiz gerekiyor. Tabii ki hakemler hata yapabilir. Ancak hata yapmaması gereken noktalar olması lazım. Çünkü bu maçta öyle pozisyonlar yaşandı ki evet 32. dakikada yanlış hatırlamıyorsam yaşanan pozisyon bence de penaltı. Ancak penaltı verilen pozisyon da bence penaltı değil. Şimdi Okan Buruk bu pozisyona takılıp ya biz hakemden dolayı biz kaybettik derse yanılır. Çünkü ya sen Hatayspor'a karşı rezalet bir futbol oynadın. Sen 8 puan öndesin Fenerbahçe'nin önünde ve Hatayspor senin onda birin seviyende bile bir takım değil. İnanılmaz derecede rezalet futbol oynadın. Sen şimdi hakeme bağlayamazsın yenilginin bedelini. 4-5 haftadır kötü futbol oynayarak maç kazandın. Bugün de o şekilde kazanmak üzereydin. Kazanamadın. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncüsünde durur. Artık Galatasaray son haftalarda kötü futbol oynuyor. Bunun sorumluluğunu her zaman olduğu gibi teknik adamlara yüklemek gerekir. Nasıl ki Mourinho Fenerbahçe'yi kötü futbol oynatıyorsa bugün de Okan Buruk bu kadroyu kötü oynatıyor. Evet, kötü oynatıyor. Bunu kimse şey yapamaz. Okan Buruk çok iyi futbol oynatıyor diyemez. Senin karşında Hatayspor var ya. Sen nasıl böyle bir futbol oynarsın? Defans hattı inanılmaz derecede kötü. Ancak hücum yapma yönüyle bir şeyler yapmaya çalışıyor Galatasaray ama defansı rezalet. Güçlü bir Avrupa takımı Galatasaray'ı bence şu Galatasaray'ı mahveder. Göreceksiniz Ajax maçında eğer bu şekilde devam ederse, inşallah bu şekilde devam etmez ve Ajax'ı yener ve Avrupa'da yoluna güzel bir şekilde devam eder. Ancak bu şekilde devam etmemesi lazım. Transfer mi gerekiyor? Ne gerekiyor? Bunu tespit edilmesi lazım. Yoksa Galatasaray aradaki puan farkını kapattırabilir. Fenerbahçe de tabii iyi futbol oynarsa. Fenerbahçe de iyi futbol oynamıyor da. Artık ne olacak? Önümüzdeki günlerde hep beraber göreceğiz.